Kısa oldu. Malum seçim senesi. Bir önceki turnuvanın işte beklenmesi vesaire böyle sıkışık bir zamanda oldu. Ama dediğim gibi böyle sıkışık zamanda da olsa, iş zamanında da olsa iştirak söyledi ve o yüzden 16 takıma çıktı. Biz tabii her şeyi 12'ye göre planlamıştık, hazırlamıştık. O yüzden size hani statü nasıl olacak, eşleşmeler nasıl olacak bunu hemen bu gece çalışıp size döneceğiz. Ama şimdi şöyle bir gerçek var. 16 takımlı bir turnuva önceden yarım dakika, bir dakika geciktirildi. O yüzden böyle bir artımız var. Onun dışında anlatmamız var. Çok ciddi anlamda. Onun dışında görüyorsunuz sürekli bir işçilik verdiğimiz, gübresini, sulamasını, biçimini yaptığımız bir sahamız var. Yani bunlar arkadaşlar, yani bu neyle kıyaslanıyor bilmiyorum ama neyle kıyaslarsanız kıyaslayın. Şu anda bize yaklaşık olarak katılım bedeli yaklaşık 40 lira takım maliyeti. Yani bir takımın bize buradaki bir yıl boyunca uğraşıyoruz. Böldüğünüzde yaklaşık 40 lira bir maliyeti var. Ha, siz bunu nasıl karşılayacaksınız? Biz bunu sponsorlarla karşılayacağız inşallah. Yani çıkacağız, dolaşacağız, arayacağız, bulacağız, buluşturacağız. Yani ben bu konuda lütfen sizden bir şey istiyorum. Bu konuyla ilgili bir şey söylendiğinde gerekli açıklamayı yaparsınız. Yani nereye ne yaptığımız da belli. Herkese de ben şeffaf biçimde nereye ne harcadığımızı kuruşu kuruşuna da açıklarım, ispatlarım da söylerim. Ya muhtemelen bu turnuvadan zararlı çıkacağız. Yani köy olarak, dernek olarak zararlı çıkacağız belli bir miktar. Onu da dernek bütçesinden karşılayacağız. Biraz hazırlık süreci kısa oldu. Malum seçim senesi, bir önceki turnuvanın işte beklenmesi vesaire böyle sıkışık bir zamanda oldu. Ama dediğim gibi <clears throat> böyle sıkışık zamanda da olsa, iş zamanında da olsa iştirak ettiğiniz için, katılım gösterdiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Turnuvamız 28 Temmuz Pazar akşamı başlayacak. Ve kısmetse de 24 Ağustos Cumartesi gecesi final maçıyla sona erecek. Şu anda 16 takımımız var. 3 grubumuz olacak. Birinci grup A grubu 6 takım, B grubu 5 takım ve C grubu da 5 takım. Şimdi tabi malum biz son akşam saatlerine kadar 12 takımdık. Ama birdenbire tabii hoş bir sürpriz bizim için. 4 takımımız daha katılacağını söyledi ve o yüzden 16 takıma çıktı. Biz tabii her şeyi 12'ye göre planlamış ve hazırlamıştık. O yüzden size hani statü nasıl olacak, eşleşmeler nasıl olacak bunu hemen bu gece çalışıp size döneceğiz. Ama takım, her köyden bir takım olarak gelsin. Sen tut Samet. Evet, şuradan başlayalım. İlk temsilci. Evet. Evet. Şu anda şöyle söyleyeyim bir dakika. A1, B1, C1 diye gideceğiz. Yani her grubun birinci takımı, her grubun ikinci takımı, her grubun üçüncü takımı, 4 ve 5 diye gideceğiz. Şu anda A1'i çekiyoruz.
Tophisar. Biraz yavaş gidelim, ben yazayım.
Gel. Ver onu bana.
Evet, B1. B grubunun birinci takımı.
Doğadan birisi gelsin. Şöyle şeyden gidelim, sıradan gidelim öyle.
Doğa.
B grubunun birinci takımını çekiyoruz.
Aksakal.
Aksakal. C
Topsar'dan gelsin abi.
grubunun birinci takımı.
Bak dua et. Olmuş buldum. İyi mi girmiyor? İyi girmiyor vallahi. Vallahi iyi girmiyor. Sen çıkma buraya yani. Oraya çevir.
Çavuşköy.
Sigarayı alsan abi.
Ver bana onu.
Evet.
Görebilir miyim abi?
Evet.
Ver onu bana.
Sigara olmasa iyi olurdu da.
Bana ver. Söyleseydim abi içmezdik.
Ozan abi. Ozan abi sizden.
Solun var.
Evet, A grubunun ikinci takımı.
Yeşilçomlu.
Yeşilçomlu ikinci takım.
Çavuşköy'den kim geliyor?
Çavuşköy.
B grubunun <clears throat> ikinci takımını çekiyoruz. <clears throat>
Danışman.
Danışment. Sonra kazandı.
Dedeova'dan.
Evet, C grubunun ikinci takımı.
Şirin Çavuş.
Şirin Çavuş.
Hayırlı.
Nuri abi.
A grubunun üçüncü takımını çekiyoruz.
Genç oradan daha tamam. Doğa.
Doğa.
Doğa. B grubunun üçüncü takımı.
Yeşilçomlu'dan var mı burada?
Yeşilçomlu.
Gel bakalım. Biz atlayalım abi, biz çekmeyin en son.
Biz çekmeyelim. Tamam.
Gölyaka.
Gölyaka.
Ha.
Ölüm grubu oldu. C grubunun üçüncü takımı.
Var abi sonra. Gölyaka'dan sonra. Devleke'den insan var mı?
Debleke.
Doğruca.
Doğruca yok herhalde.
Efendim?
Tamam, ben ya doğru dedim, ben çekeyim o zaman.
Tamam.
Sen damat olarak çek.
Damat olarak. Cennet Spor.
Cennetspor.
Allah.
Evet.
Konuşuyorum ama.
<laughs> Ben kendim çektim abi. Vallahi ben de anlamadım. Şimdi.
Evet. A grubunun dördüncü takımı.
Abi Gölyaka'dan gelebilirsiniz. Sahil ince.
Sahil Yenice. Sahil Yenice.
Hasan Sahil İnce'den.
Sahil İnce'den.
B4'ü çekiyoruz.
Erikli.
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 Ver hocam.
Şirin Çavuş.
C4 Doğanpınar. Doğanpınar Çinge.
Ver kağıdı.
Musakça.
Musakça.
Emre çeksene oğlum sen.
Evet. A5'i çekiyoruz. <clears throat>
Doğruca.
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 Ha. Hayırlı olsun. Eyvallah.
Erikli'den kimse yok değil mi? Erikli'den kimse yok değil mi? Erikli'den kim var?
Erikli'den var mı?
Erikli var mı?
Yok.
Yok.
Gelin bir çekin bakalım. Hadi gel çek Erikli'nin yerine.
Gel çek yürü gel.
Hadi gel.
Evet. B5 çekiyoruz.
Çek bakalım gel. Buraya gel. Buraya gel.
Kameraya göster.
Kameraya göster, oraya göster.
Oraya göster.
Çek bakalım. Hadi. Oku bakalım. Yeni yenice.
Yeni yenince. Ver kağıdı bana.
Yeni Yenice.
Verin müdürüm.
Kim kaldı abi?
Evet.
Yeni yenice çekti.
Ne çekti?
Doğan.
Doğanpınar.
Desene çekmedik ki.
Hasan ne çekiyorsun oğlum?
Musakça.
Musakça. Yine aynı.
Kim kaldı abi?
Doğruca.
Bir köy daha kaldı. Kim? Dedeoba çekti ya.
Dedeoba.
Sen bir
Kim kaldı?
Sen bir
Hayır biz yazmadık mı?
Ha?
Yok abi sen.
Dedeoba kaldı.
Dedeoba kaldı çekti.
Dedeoba aldı buna Dedeoba.
Ha çekti pardon.
Bir eksik kalmış şey, doğru. Tamam Dedeoba.
Tamam Dedeoba yazılmamış.
Dedeoba.
Altıncı takım,
Tamam Dedeoba.
Hayır Dedeoba.
Dedeoba tamam.
Tamam Dedeoba. Evet aç bakalım onu.
Dedeoba.
Dedeoba. Ne uğursuz kulağımız be. <laughs> Tek sefer Erdoğan abla.
Tamam.
Tek tek.
6 5 5 6 tamam doğru.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii tabii. Herkese hayırlı uğurlu olsun.